Tekrar buradan devam edeyim. Bir teyzemiz bağlandı yayına ve teyzemiz hırlanıyor, sıkıntılarından bahsediyor. İşte ne oldu teyzeciğim falan dedim. Hani böyle aile gibi konuşuyoruz. Bir yerel İzmit'te bir radyo. Ondan sonra dedi ki şuram ağrıyor, buram ağrıyor, 10 sene, 20 sene, 30 sene neyse. Dedim tam sırası, dur bakalım. Çünkü hani o çocuk iyileşti, bizim Rabia iyileşti, bu da iyileşirse bir şey var. Hemen ben ahir zaman nebisinin yüzü hürmetine Allah'ım sana şifa versin teyzeciğim. Şöyle şöyle tamam. O zaman da yayını düşürmek, hani şimdi insanlar dinleyin, yayını düşürmek çok zor. Çünkü sadece İzmit'te 48 bin tane kayıtlı izleyicim var benim. Yani öyle düşünün, telefonlarına kadar kayıtlı olan kişiler. Bir konserler yapıyorum, oradan örnekler atmaya çalıştım. Hani bakın insanlar hani anlamıyor ne oldu diye ama insanlar izlemiyorlar. Ne olsa sadece bir hastalığım var, bir fayda göreyim şundan da ne olursa olsun diye böyle bakıyor. Halbuki bakın anlatacaklarımı tek tek dinlerseniz bütün dünyanın reçetesi var burada. Tüm dünyaya lazım. Eğer ben Müslümanım diyen, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen herkese bir reçete var burada. Çok önemli bir reçete var benim kardeşlerim. Herkesin ihtiyacı oldu. Bu reçeteyi almadan okumadan başka bir tarafa gidemeyeceği bir reçete var. Bizce ve Allah Celle'nin izniyle benim güzel kardeşlerim. Neyse bekliyoruz. Tekrar o teyze aradan zaman geçti, bağlandı. Oğlum beni hatırladın mı? Evet. Allah razı olsun. Ne oldu teyzeciğim? İşte sen bana dua etmiştin ya. Evet. Her yerim iyileşti. Hiçbir şey kalmadı. Ya ne diyorsun işte şöyle mi böyle mi falan. Ondan sonra tamam teyzeciğim. Bir kapattık, sonra artık bu iş dua programına döndü. Normal hoş sohbetler. TuncerÇiftçi ile hoş sohbetlerdi. Sonra dua programına döndü. Ondan sonra gelen dua, giden dua, bekliyoruz. Bir cevap gelsin. Hani dualarla iyileşen var mı? Biz de merak ediyoruz yani. Çünkü ben hayalci bir insan değilim. Çok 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 zor inanırım. Yani bir şeye şu saat kaç desem birisine şu saate bakarım. Burada ha, saat bu saatmiş. Sonra öbür telefonun saatine, öbürküne şuraya buraya iyice emin olmaya çalışırım. O yüzden bekliyorum. Dur bakalım. Gerçekten iyileşecek mi, iyileşmeyecek mi insanlar. Sonra işte arıyor birisi, 30 sene migrenim var, ne oldu, geçti. O işte çocuğum olmuyordu oldu, karnım ağrıyordu şöyle, işte ayaklarımda egzama vardı geçti, böbrek diyalize giriyordum geçti. Ben de çok hastanelere Allah Celle beni affetsin gitmedim, bilmediğim için diyalizin hani iyileşmesi için böbreklerin nakil olması gerekiyormuş falan. Bunu sonradan öğreniyorum. Çok dehşet olaylarmış halbuki. Neyse. İyileştim, iyileştim, iyileştim. Bu sefer biriktirdim mesela. İşte 50 tane, 100 tane migreni geçmiş, 100 tane çocuğu olmayan, 100 tane ne bileyim tıpta çaresi olmayan kanser ya da başka bir şeydi. Hepsini bir diziyorum. İnsanlar dinliyorlar ya. Migren şey geliyorsa iyileştim yani migren olanlar oluyor. Ya sanki başka bir şey yok. Her şeye fayda var duayla. Evet benim kardeşlerim. Bu yayınları da şimdi çekiyorum ve şimdi atıyorum. Hemen yani. Öyle düşünün. Hemen geliyor, hemen konuşuyorum ve hemen atıyorum Allah'ın izniyle. Kardeşlerimiz iyileştik dedikçe biz onları kayıt yaptık hepsini ve ondan sonra tek tek bunları yayınladık. Ve olaylar daha fazla, binlerce insan çok daha fazla geliyordu. Ama şimdi şöyle düşünün. İlk başta bu yayınlara çıktım bir hani bir Hızır gibi bir adamla. Ondan sonra o konserlere gidiyorum. 20 günlük ben mesela bir radyoyduk. 20 günlük radyoda benim güzel kardeşlerim bir konser yaptık. O konseri yaptığımızda Büyükşehir Belediye Başkanları falanlar geliyorlar. Ben anlamıyorum başkan başkan çok böyle hani siyasi şeylerim de yok. Orada söylüyor ki başkan, ya oğlum bizim diyor o Erbakan Hoca'nın adamıymış herhalde. Erbakan hocamız bile diyor bu kadar toplayamadı bu İzmit'te. Sen bu adamları nasıl topladın? Çünkü orada görün salon komple full dolmuş, yerler dolmuş ve sahnede yer yok yani. Şu kadar bir yer kalmış sahnede. Tarihinde öyle bir kalabalık görmemiş ama o zaman ne dua var ne bir şey var. İnsanlar diyor ki seni seviyoruz. Ya diyorum ki bak ben çok fazla sevilecek bir adam değilim. Çünkü böyle biraz eskiden vurdu kurduyu seviyordum. Biraz böyle kung fu falan gittim. 7 sene falan bir arkadaşımla falan beraber. Yani böyle şey haşarı büyüdük biraz, sonradan hidayete erdim. Ve diyorum ki ben biraz dövücü bir adamım. Ben böyle hani gördüğünüz gibi hoca ya da başka bir şey değilim. Olsun kardeşim, biz seni seviyoruz. Allah Allah. Tamam sevin. Ben söyleyeyim de açık açık. Böyle bir adamım. Ya olsun ne olursa olsun biz seni seviyoruz. Diyorlar, binlerce insan geliyorlar. Ardından bu dua işleri çıktı. Şimdi İzmit küçücük bir yer. Ben başladığımda 1 milyon falan nüfusu vardı. Şimdi 1,5-2 milyon falan olmuş herhalde. Neticede herkes her şey duyuyorlar yani. Neden seviyorlar bu adamı? Sonrasında da dualar niye kabul oluyor? Bu sefer de bunlar başlıyor. Şimdi bize yani ne söyleyelim insanlar? Nasıl yapıyorsun bu işi? Yani insanlar diyor ki hangi duayı okuyorsun? Ben de bunu bir okuyayım. Yani şimdi benim kardeşlerim, yani Allah Celle Celaluhu'yu tam anlamak lazım bence burada. Yani ilk önce bir 40 gün başlangıcı böyle bir temiz yaşayacaksınız. Ya biz temiz yaşamıyoruz. Öyle değil. Yani tamamen dünyadan kendinizi alıp 40 gün estağfurullah, 40 gün la ilahe illallah söyleyen insanlar ve 40 gün günah işlemeyecek. Ama şöyle 10. gün, 20. gün günah işlediniz, bir hata yaptınız, kalp kırdınız, ufacık bir günah bile işlemeyeceksiniz. Kötü söz bile söylemeyeceksiniz. Bunu yaptığınızda tekrar yeni baştan yeniden başlayacaksınız, sil baştan. 40 gün günah işlemeden yaşayan bir insan varsa, böyle bir insan tanıyorsanız bu insanlar bizi anlamaya başlayacaklar. Öyle diyelim yani. Hani yoksa öyle bir duayı öğrendim, bir duayı öğrendim, bir duayı okudum. Öyle değil yani. İşte insanlar bazısı İsmi Azam duasını bilelim, şunu edelim. Öyle değil yani benim kardeşlerim. Temiz yaşamak, duayı alan kişiler de arıyorlar mesela o insanlar nasıl böyle saf, temiz, kardeşim kolum kopmuş bir dua et yerine gelsin, ona bile inanıyor insanlar. O derece saf ve temiz, düzgünler yani. Çocukluğundan beri kimseye kötü bir şey dememiş. Ufak yaştan beri çoğu namazlarını kılmış. Yani o bölgede en temiz, en iyi insan. Zamanla hani onlara gittik, araştırdık bölgelerinde. Yani hani bu insanlar fayda görmüyor. Bir genel görüyor ama şık diye böyle anında duadan cevap istiyorsanız dua eden de duayı alan da tertemiz olmalı, düzgün olmalı. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmış olmalı. Öyle değil benim kardeşlerim. Yani neyse, burasını daha sonra gene konuşacağız. Dua dua sonra işte başka yerlerden kardeşler duyuyorlar. İşte bir Eskişehir'de dedik ki orada da konuşalım. İlk önce Bursa'da gittik konuştuk. Şurada konuştuk. Burada Afyon'da, Trabzon'da radyolar, başka şeyler falan. Sonra bütün şehirlere gitmeye başladım. Her yere insanlar gittiğim yerde yığılıyorlar. 10 bin, 15 bin kişiler, daha fazla insanlar kameralarla mesela çektik ve kaydettik bunları. Eskişehir'deki bir tane şey anlatacağım. Tam burasını net dinlerseniz. Eskişehir'de gittim. Onlar da bir cemaat. Gene böyle sakallı falanlar, öyle bir cemaat. Yani o insanlar dedi ki ya gerçekten bu hastalar iyileşiyor mu diyor. Hani bir yolu mu var? Çünkü şimdi buradan kimseyi hani bir şeyi birisi hakkında bir şey konuşursanız, gıybet ederseniz onu yaşamadan ölmezsiniz. Anladın mı? Onu siz de yaparsınız yani. Mutlaka böyle yani. Buna dikkat etmek gerekiyor. Haklarında konuşmak istemiyorum ama şöyle bir insan söylemeden söyleyeyim. İnsanlar şimdi işte bir doktor çıkarıyorlar. Bir işte şifalı ilaç var, ot var, şunun kökü, bunun sapı, bir şey anlatıyorlar. Ondan sonra da kendi çalışanlarını oraya çıkartıyorlar. Televizyonlara gittikçe bunları gördük. Ondan sonra orada Kur'an okuyorlar. Arka tarafta bizim arkadaşlar diyorum ki lavaboya beraber gittiğimiz yere bu hocanın sakalları da burada. Diyorum ki hani bu adama bakar mısın Allah aşkına, dedim ki abdest alıyorum çünkü ben gittiğimde almadı adam lavaboya beraber gittiğimizde. Lavabo geniş, hani herkes kimisi giriyor elini yıkıyor abdest alıyor, kimisi içeride bir sürü lavabolar var.
Dedi, gitti bizim Orhan dedi ki yok efendim hiç dedi abdest almıyor adamlar dedi. Ya o çaplı adamlar çıkıyorlar işte ben şununla şifa veriyorum, bununla bunu yapıyorum, şöyle yapıyorum. Yani onlar kendilerini bizi o televizyoncular ya da başka adamlar bunu yapanlar biz de öyle bir şey yapıyoruz zannediyor. Hani biz de birilerini topluyoruz, kendi çalışanlarımız falan hadi iyileştim falan deyiver. Ya iyileşen insana diyoruz ki iyileştim söyle diyoruz. İyileştiğini anlatamıyor. İyileşmeyen bir insana bunu nasıl anlatacaksınız? Yani o biraz böyle çok fazla kurnaz gibi olan insanlara şey yapsanız onlar bir şeyler uydururlar ama onu da zaten görürsünüz yani o insanı yani. Neyse gene gelelim Afyon'a. Afyon'da bayağı büyük kalabalık şeyler insanlar topladım. 15.000 kişi kameralara tam böyle çektik geleni gideni. Öyle düşünün. İşte bir düğün salonuna geldik. Düğün salonunda da artık şey yapmıyor. Ben böyle masanın üzerine çıkıyorum. 500-500, 1000 1000 insanlar geliyorlar. Dua ediyorum. Ve insanlar fayda görüyorlar. İddia ediliyor, gidiyor. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor ama artık akşam olmuş, sabah olmuş. Ne insanlar bitiyor. Sonra il başkanıymış da o zaman da bizim Gültekin Başkan vardı. Şimdi bir tane partinin genel başkanı. O diyor ki hocam diyor beni tanıyorsun daha sonra başka yerde konuşuyorum. Tanımadım dedim. Ya diyor sen tanımazsın tabii diyor. Biz diyor Afyon'da geldiğimizde diyor bizim il başkanlığı binasına giremedik diyor. Binlerce insan kapıları kırmışlar, yığılmışlar merdivenlere, asansörler dolu. Yukarı çıkamıyorlar. Kimse ne başkan toplantı. Ha, geldiysem ben oraya Allah'ın izniyle onlar toplantıyı iptal etmesi lazım. Çünkü büyük bir kalabalık var. Yola giremiyorlar. Yollar bile kapanmış yani. Öyle düşünün. Biz de zannediyoruz ki bu yayınları yaparken bütün dünya çalkalanıyor. Bütün dünya duymuş zannediyoruz. Sonra bu internette, TikTok'ta bir yerde yayınlıyoruz. Biz şeyi, bu hasta iyileşti falan. Aa ilk defa duydum deyince aa ne diyor bu ya herhalde bu duymamış falan diyoruz. Öbürü de diyor, öbürü de binlerce insan diyor ki biz hiç duymadık bu adamı diyorlar. Eyvah dedim, sil baştan tekrar o günler gece gündüz hani 20 saat gece gündüz bir yıl boyunca 15-20 yıl boyunca hiç durmadan bir gün gözümü açıyorum uçaktayım, bir gözümü açıyorum uçaktayım, bir gözümü açıyorum yollardayım arabada. Yani hiç durmadan her gün bir şehir, her gün bir yer. Niye? Ya bir insanlar iyileşiyor ve bir insanların iyileşmesi çok önemli değil. Namaza başlıyorlar, örtünüyorlar, güzel bir şey yaşıyorlar. Tamam. Binlerce insan örtündü, binlerce insan namaza başladı. Diye bıkmadan bu işi yapmam lazım. Çünkü güzel bir şey bulmuşum. İnsanların hidayetlerine vesile oluyorum. Yani elhamdülillah. Neyse Afyon'da bu duaları ederken bir gün Kaplıca'dayız. Orası kalabalık, herkes yığılmış. Onlara dua ediyorum.
Orada da bir profesörler var. Onlar beni davet ediyorlar. Onların amacı kaplıcanın reklamını bana yaptırmak, kalabalığı oraya yığmak. Benim amacım da insanların hidayetine vesile olmak. Neyse kaplıcada herkes geldi, oturuyor, dua alıyor, iyileşiyor, gidiyor. Dua herkes iyileşiyor. O gün Allah Celle'nin izniyle bir tane teyzemiz geldi. Şimdi orada yayınladık onu. Teyzemiz de daha önce iki kere daha geldi önüme. Dua etti ve iyileşmedi yani. Şimdi kör göz yani bana göre de dua edeceksin. Nasıl açılacak yani? Anladın mı? Ondan sonra içime ses dedi ki sana ne? Sen dua et, iyileşecek. Tam canı gönülden ahir zaman nebisinin yüzü hürmetine bir dua ettim. Allah Celle'nin izniyle. Ondan sonra şimdi cevabını bekliyorum. Yani acaba teyze ne söyleyecek, ne olacak? Çünkü içime böyle bir o ses nereden geliyor yani? Evet kardeşlerim, yani bir insanı baktığınızda ne konuşuyor? Bizim insanlar böyle ağabey bana bir dua etti, ben iyileştim. Zaten şivesine kadar hani bu insanlar film